Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda 20 Eylül günü yayınlanmaya başlayan ve her hafta bir bölümü yayınlanan Blu TV yapımı Yarım Kalan Aşklar dizisini konuşacağız. Yakın zamanda final bölümüyle karşımıza çıktı bu yapım. İlk bölümü izledikten sonra çektiğim videoda hemen yukarıda kartı bırakıyorum. Bu diziye karşı olan hislerimi size ağzımın suyu akarcasına anlatmış olsam da 5. bölümden sonra işler öyle gitmedi. Ağzımın suyu ağzımın içine aktı. 5. bölümden sonra olaylar vasatlaşan bir hale ve biz tıkandık siz izlemeye devam edin dercesine bir şeye dönüştü. Kısaca tekrar konusundan bahsedeyim. Bir gazetecinin bir anda kör olan insanları araştırması sonucu ölmesi ve başka bir bedende bu olayı araştırmak için yeniden dirilmesini konu alıyor. Filmde bu reenkarne olayına sadece bir cümlede yer veriliyor. Şaka gibi. <laughs> O cümlede ne diye sorarsanız yarım kalan işler bürosu. Senaryonun yapı taşı olan bu reenkarne olayını sadece tek bir yerde karşımıza çıkıyor. Filmde yarım kalan işler bürosu ile bu konuya böyle ucundan, ucundan da ucundan değindiriliyor. Bu reenkarne olayı çok saçma biçimde dizi final yapmış olmasına rağmen biz ne olduğunu anlamadan bitiyor. Arkadaşlar şöyle bir örnek vereceğim. Tam da bence çok uyuyor. Hani biz zeytinli poğaça alırız ve o poğaçaya zeytini anlatırlar ya. İşte bu dizide de olaylar bu şekilde ilerliyor. Filmin başında ortaya attığı savı sonradan unutan ve unutmayı geçtim bu konuya hiç değinmeyen bir şeye dönüşüyor. Maalesef ilk bölümü ne kadar överek anlatmış olsam da şimdi eleştirmem gerekiyor. Acaba senaristimiz bu dizinin senaryosunu yazarken hadi sonunu geçtim, kendi içinde savunduğu şeyleri, örneğin yarım kalan işler bürosunu neden bize anlatmadı? Filmde sadece bir kere çıkan yarım kalan işler bürosunu temsil eden bıyıklı amcamızla sonradan bir anlaşmazlık mı yaşandı acaba? Ne bileyim setten ayrılmış olabilir, belki başka bir anlaşmazlık olmuş olabilir bilmiyorum ama hiçbir şekilde bu konuya değinilmiyor arkadaşlar. Diziyi henüz izlemeyenler için arkadaşlar ben 5. bölüme kadar izlemelerini tavsiye edeceğim. Ha 5. bölümden sonra da izlemek isteyenler olabilir. Burada da hani şöyle bir şey öğrenebiliriz. Nasıl güzel başlayıp kötü bitirebilirim diye merak eden varsa yani sonuna kadar bu diziyi izlesin. Taktikler efsane. Yarım Kalan Aşklar dizisini konuştuğumuz videonun sonuna geldik. Daha doğrusu yarım kalan senaryolar mı desek? Bilemedim. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ve bildirimler butonunu açmayı unutmayalım. Yoksa videolarımızdan haberdar olamazsınız. Ayrıca arkadaşlar yakın zamanda bir kısa film çektik. Onun da kartını hemen yukarıya bırakıyorum. İlk yönetmenlik deneyimim olan bu filme buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir başka videoda sizlerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.